Vay be. Oğlum şş, lan çevirme noktası burası burası. Gel Vedo gel gel gel. Lan milleti bıktırmışsın. Oo Ulaş. Hoş geldin Ulaş. Bak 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 Ulaş geliyor Vedo gel.
Oo merhaba abi ya. Beni güldürmüyorsun neden? Ben de para vereceğim sana. Tamam neyse. Önce onu al sonra beni al.
Ulaş gel böyle bir, aynen aynen iki parça alalım. Gel Ulaş böyle baba gel.
Tamam abi.
Vedo gel Vedo.
Herkes esas duruşta bekliyor. Bakar mısın sanki anlamadım.
Vedo. Lan gelsene buraya. Gel baba gel. Adam çevirmede.
Evet. Şimdi seninle güzel bir düet yapmak istiyorum abi kendisiyle.
<laughs> Bana ne bakıyorsun oğlum hayırdır? Ha?
Bu sefer onun için güzel bir şarkı okuyacağım.
İnşallah. Baba çevirme noktasında denk geldim bu sefer ama. Vedo ya Allah'ını seversen şu tipine bir bak ya.
Gele.
Hayırdır? Para vermek mi gerekiyor yani? <laughs> Oğlum çevirme noktası senden sorulmuyor mu?
Ya baba ya.
Bir şeyler söylesene şu adama. Park etmiş, para da vermemiş.
Seni parayla.
Baba düet yapacak mısınız bugün?
Evet.
Yapacak mıyız?
Kim önce kim söyleyecek? Önce
Önce Vedo Baba.
Ay yok bunu.
kim söyleyecek? Tamam önce Ulaş söylesin. Bir giriş alalım Ulaş.
Hep ben söylüyorum ama olsun yine hadi.
Taşır.
Abi ne yapalım, takipçiler seni sorup duruyorlar. Ya Vedo.
Burada acaba
Vedo 12 senedir aynı şarkıyı söylüyorsun. Yeter artık be. Yeter, oruç oruç gitmiyor ya. Sen niyetli misin bugün? Niyetli misin? Bir saniye.
evet.
Niyetli misin?
Ne o
Kaç dakikadır oruç tutuyorsun sen? 10 dakikadır oruçsun. Vay be.
Allah kabul etsin.
<laughs>
bunu.
Baba seni alalım.
El kurşun atar yıkamaz, ancak beni sen yıkarsın.
Ya
El kurşun atar yıkamaz, ancak beni sen yıkarsın. Acı tatlı sözlerinle ancak beni sen yıkarsın. Ancak beni sen yıkarsın. Gel dedin de gelmedim mi? Diyar diyar gezmedim mi? Yana yana yar uğruna tükenip de yanmadım mı? Sev dedin de sevmedim mi? Sana gönül vermedim mi? Yar uğruna yana yana tükenip de yanmadım mı?
Aho aho.
Ezele de deli gönül ezele, kapılmışım bir vefasız güzele. Kurudu bağlarım döndü gazele, sararıp solduğum umurunda mı? Saçını yolduğum umurunda mı? Elini tuttuğum umurunda mı? Hay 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 hay. Sıra sende. Edo Baba'da.
Yok.
Sıra
<laughs> Ama baba her zaman aynı şarkıyı söylüyor.
He, ama değiştirsin.
Aynı şarkı söyleyeceksen söyleme.
Farklı.
Evet buyur.
Bağır bağır, duymuyoruz ki ya.
Ya ben hadi ya.
Ya bağırsana ya.
Kaçtım.
<laughs> Hadi giriş yap. 1, 2, 3.
Ya anne sözü.
Söyle hadi.
Zaten o şarkıyı ben sana yazmadım.
Bak.
Farz et çok uzaklardaydın. Söz verdim kendime ağlamak yok diye, dönülmez yollardayım. Yeter değil mi Vedo Baba?
Eri lan sana.
Evet. Gel Vedo Baba.
Yüreğine diline sağlık.
Vedo Baba'yla bir şey yapalım, bir selfie yapalım.
Ulaş teşekkür ederiz. Ulaş teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür.
Sıra senin değildi Vedo. Video bitiyor, hayırdır? Yeter söyleme, sen ne söylüyorsun ya? Ya söyleme, her zaman aynı şarkıyı söylüyorsun ya.
Ya bu ne ya?
Ya tamam tamam, hadi bir öpücük at kapatalım videoyu.
Abi bırak ya.
Ulaş abi sen git ufaktan.
Tamam.
O durmaz durmaz abi, 5 saat susmaz o.
La Vedo Baba.
Oh! Çabuk!
Tebrik ediyorum, işte bu.
Al!
Helal olsun Vedo Baba'ya. Görüşmek üzere yine.
Hadi bir el salla, el salla sizi izleyenlere.
Allah'a emanet ol.
Baba sizi izleyenlere bir el sallayın, kapatalım videomuzu.
Teşekkür ediyorum. Murat abi görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ağzına yüreğine sağlık.
Sağ ol abim.
Görüşürüz Ulaş.